Evet, herkese merhabalar. Hani diyoruz ya, uyanışa geçtik, artık dünya gezegeni kendi sınavını, buradaki sınavı kapattı, okul kapandı, yeni düzlemlere geçiliyor. Ve bu konuyla alakalı yaptığım benim de birçok çalışmam var. Gerek şifa çalışmaları, gerek ruhsal çalışmalar, spiritüel ve mistik çalışmalar. Özellikle İbrahim Hakkı Hazretleri'nin marifetnamesinde yazdığı ve onun göstermiş olduğu bazı tavsiyeler üzere bazı ruhsal çalışmalarımı ve şifa çalışmalarımı yapmaya başladım. Bunlar çok özel, çok güzel ve çok farklı deneyimler yaşattı bana, gerçekten çok özel şeylerdi. Özellikle Neva, Rehavi, Hüseyni ve Buselik makamı eşliğinde yapmaya başladım bu çalışmaları. Özellikle gün içinde dinginlik ve huzur vermesi adına Neva makamı dinliyordum. Sonra bu makamların torunumun, Akın Doğu'nun daha doğrusu Akın Doğu'yu da rahatlattığını fark ettim. Sonra daha fazla araştırmaya ve düşünmeye başladım. İbrahim Hakkı Hazretleri'nin bu marifetnamesinde yazmış olduğu bazı ruhsal çalışmaları ve şifa çalışmalarını yaptım. O kadar değişik deneyimler ve tecrübelerdi ki sizinle belki daha sonra bunları da paylaşırım. Ve bu çalışmaları yaparken özellikle bazı makamları dinlemeye başladım. İşte bunlar Neva makamı, Rehavi, Hüseyni ve Buselik makamı gibi makamlardı. Bunlar eşliğinde çalışmalarıma başladım. Özellikle gün içinde böyle dinginlik ve huzur vermesi adına mesela Neva makamı dinliyordum. Sonra bu makamların torunumu, canım benim Akın Doğu'yu da rahatlattığını fark ettim. Sonra daha fazla araştırmaya ve düşünmeye başladım bu makamları ve bulduklarımı aile üyelerimde ve bazı danışanlarımda da denemeye başladım. O kadar ilginç ve katkı sağlayan geri bildirimler aldım ki bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Tabii bir kısmını paylaşabiliyorum çünkü çok özel ve çok farklı çalışmalardı. Belki bir gün konuşuruz bunda. Özellikle Zirgüle ve Uşşak makamı. Zaten Uşşak makamı balık burçlarının onu rahatlatan bir makam. Ben de bir balık burcuyum. Bu Zirgüle ve Uşşak makamı benim o dönemde sakinleşmemi ve rahat uyumamı sağladı. Uyku sorunları yaşadığım ve aslında kafamın yapmam gerekenlerle ilgili karışık olduğu zamanlarda o zamanlar. Hayatta hiçbir şey tesadüf değil arkadaşlar. Gerçekten hiçbir şey tesadüf değil. Karşıma makamlarla ilgili güzel bir anlatım çıktı.
Bu anlatımın çıkması ve benim de bunu denemeye karar vermem bir anda oldu. Sonuçlarına şaşırdım. O dönem özellikle sırtımda ağrılarım vardı. Çok ağrı yaşıyordum ve bu sorumluluğun birden fazla artmasıyla alakalı bir durum olması şaşılacak bir şey değil. Bu zaten benim işimin ve mesleğimin içinde. Ve bu ağrıları yaptığım çalışmalarla geçirmeme rağmen o dönemde bu makamları dinleyerek zahmetsizce bu ağrıların azaldığını fark ettim. Çok enteresan bir şeydi. Araştırınca da İbn Sina'ya göre Zirefkent makamının sırt ağrılarına iyi geldiğini, ses frekanslarının belli bir düzen içerisinde ayarlanmasının böyle etkilere sebep olduğunu öğrendim. Tabii bu bulduklarımın sınıflandırılması o kadar enteresan ve değişik geldi ki bana, inanamadım. Her burca ve hastalığa göre makamlar ayrılmış, sınıflandırılmış. Dinlediğinde etkisinin daha da artacağı zaman dilimleri belirlenmiş. Ve bunları yüzyıllar önce yaşamış olan o alimler, ulemalar, erenler hazırlamış. Biliyorsunuz onlar tayyi mekan yapabilen <laughs> canlılar, doğaüstü varlıklar gerçekten. Bu bulduklarımı sınıflandırdığını görünce gerçekten inanamadım. İslam medeniyeti tarihinde özellikle tasavvuf ekolü mensuplar, bu sufiler falan müzikle uğraşmışlar, kullanmışlar ve bunu da savunmuşlar ve çok da haklılar. Sufiler akli ve asabi hastalıkların müzik ile tedavi edildiğinden bahsetmişler. Bu videoyu izlerken aslında lütfen arada durdurup notlar alın. Hayatınızda bunları deneyin. Çünkü ben böyle yapmıştım. Gerçekten çok büyük faydalarını gördüm. Farkı gördüğünüzde inanamayacaksınız. Zaten YouTube'a yazdığınızda bu makamlar hemen çıkıyor. Ve ben bunları henüz ezberleyemediğim için ara ara size notlarımdan bakarak anlatmaya çalışacağım. Özellikle size bu bilgileri derlerken bu Rehavi makamını dinleyerek hazırladım, inanın. Bir tık daha ötesine geçerek şunu da söyleyebilirim ki bir gün bu makam eşliğinde kitap okuyordum ve birden aklıma bu bilgileri benim ağzımdan ve kendi deneyimlerimden yola çıkarak sizlerle paylaşmam gerektiği geldi. Ve dedim ki neden bu fikre es geçeyim ki? Rehavi makamı insana bu tarz fikirler verirmiş zaten. Bakınca bunu fark ettim ve şaşkınlığım bir kat daha arttı.
Bu makamların faydalarını bir kağıda yazıp görebileceğim bir yere astım. Arada sırada bakarak ihtiyacım olanı seçip o makamları dinleyerek böyle bir şeyler yapıyorum kendimce. İşte sizin için derlediklerim, birazdan söyleyeceğim. Farklı bilgileri olanlar, lütfen deneyim yaşayanlar yorum kısmına yazsınlar. Ben de sizlerin bilgilerinden yararlanmak, sizlerden feyz almak isterim. O yüzden şimdiden teşekkür ediyorum ve sizin için derlediklerimize geçelim. Türk müziği makamlarının ruha olan etkileri Farabi'ye göre şöyle sınıflandırılmış. Rast makamı insana sefa, neşe, huzur verirmiş. Rehavi makamı insana sonsuzluk fikri verirmiş ki bunu ben zaten yaşadım. Isfahan makamı insana hareket kabiliyeti, güven hissi verirmiş. Neva makamı insana böyle hayattan lezzet almayı, ferahlık vermeyi. Uşşak makamı insana gülme hissi verirmiş. Bu da nedir? Neşe demektir. Zirgüle makamı insana uyku veriyor. Benim o dönemde ihtiyacım vardı. Saba makamı insana cesaret ve kuvvet verirmiş. Ve Saba makamı sanırım sabah ezanımız da Saba makamında okunuyor. Yanlış biliyorsam yorumlara yazın, <laughs> uyarabilirsiniz. Buselik makamı insana kuvvet veriyor. Hüseyni makamı insana böyle sükunet, huzur, rahatlık verirmiş. Hicaz makamı ise insana daha böyle alçak gönüllü olma, böyle tevazu sahibi olma gibi durumları yüklüyormuş. Farabi Türk müziği makamlarının zamana göre psikolojik etkilerini de aslında şöyle göstermiş. Bunları tabii notlarımdan okuyacağım size. Şimdi Rehavi makamı yalnızca sabah vaktinde çok etkiliymiş. Rehavi ve Hüseyni makamları sabah saatlerinde çok daha fazla etkiliymiş mesela. Rast makamı güneş iki mızrak boyu etkili olduğu zaman diyorlar ki bu sabahtan öğlen arasına kadar olan zaman herhalde. Buselik makamı kuşluk vaktinde etkiliymiş. Zirgüle öğleye doğru olan zamanda etkiliymiş. Uşşak makamı öğle vaktinde, Hicaz makamı ikindi vaktinde, Irak makamı akşamüstü çok etkiliymiş. Isfahan makamı gün batarken çok etkili. Zaten müziğini dinlediğinizde siz de fark edeceksiniz. Neva makamı akşam vakti çok etkiliymiş. Büzürük makamı yatsıdan sonra çok etkiliymiş ve Zirefkent makamı uyku zamanı, inanın bana, çok etkiliymiş. Şimdi İbn Sina'ya göre dedim ya, ses Bir zaruriyet. Evet, ahenkli bir düzen içerisinde belirli bir şekilde de ayarlanmış olan bu sesler insanın ruhu üzerinde çok derin tesirler yaparmış. Eskiden bu hekim başları, notlarımı almıştım, hemen bakayım, yanlış isim de söylemek istemiyorum. Heyecandan karıştırabilirim. Gevrekzade Hasan Efendi, bunları kendi eserlerinde toplamışlar. Hatta çocuk hastalıklarında da hangi makamın iyi geldiğinden bahsetmişler. Mesela Irak makamı çocuklarda menenjit hastalığına çok iyi geliyormuş. Isfahan makamı zeka, zihin açıklığı veriyormuş. Aynı zamanda soğuk algınlığı ve ateşli hastalıklardan da korurmuş. Zirefkent makamı, işte bu benim sırt ağrılarıma iyi gelen, bana kuvvet veren bir makam oldu. Bunlara iyi geliyormuş. Rehavi makamı tüm baş ağrılarına, mesela burun kanamasına, ne bileyim felç gibi durumlara, balgam gibi hastalıklara çok iyi geliyormuş. Büzürük makamı beyin, kulunç ağrılarına çok iyi geliyormuş ve kuvvetsizliği ortadan kaldırırmış. Zirgüle makamı kalp, beyin hastalığı, menenjit, midedeki o hararetler, karaciğer, o karaciğerin ateşini söndürmeye çok iyiymiş. Hicaz makamı çok enteresan, idrar yolu hastalıklarına çok iyi gelirmiş. Hele özellikle bunları yapacağınız şifa çalışmalarıyla beraber açıp da dinlerseniz müthiş etkisi olur. Buselik kalça, baş ağrıları, evet, ve göz hastalıklarına çok iyi geliyor. Uşşak makamı zaten bu balık burçları için, zaten balıkların da en büyük sıkıntısı ayaklarla alakalıdır. Ayak ağrıları ve uykusuzluğa iyi geliyor. Hüseyni makamı karaciğer, kalp hastalıklarına, işte böyle gizli humma gibi olan hastalıklara iyi geliyor. Neva makamı da buluğ çağına ulaşmış çocuğa, işte kalça ağrısına, gönlün o gönül sevincine çok iyi gelecek şekilde ifade edilmiş. Ve dedim ya, bunların bir de makamları varmış. Bu yani pardon, özür dilerim, bu makamların bir de vakitleri varmış. İcra edildiğinde insan ruhunu dinlendireceğini, insanı huzura kavuşturacağını ifade etmişler. Şimdi belki bu şekilde kafanız karışıyor ama şimdi anlatacağım konuda kafanız, aklınız çok daha netleşecek. Evet, Acem Şiran makamı. Acem Şiran makamı ateş tabiatlı bir makammış. Kuru sıcak bir makammış ve fecirden kuşluk vaktine kadar da çok etkiliymiş. Kemiklere, beyne çok etkiliymiş. Vücutta mesela yağ dengesine yardım ediyormuş. Yaratıcılık duygusu ve ilham veriyormuş.
Böyle durgun düşünce ve duyguları canlandırırmış. Hanımlarda doğumu kolaylaştırırmış. Anne karnındaki çocuğun yanlış duruşlarının düzelmesine yardım edermiş. Bakın bunlar çok önemli ve özel bilgiler. Ağrı giderici ve spazm çözücü özelliği varmış. Ve bu makam lezzet verirmiş, gevşemeye yardımcı olurmuş. En eski makamlardan biriymiş. Buselik makamı Oğlak Burcu ve Yay burcuyla ilişkiliymiş ve Satürn Jüpiter tabiatındaymış. Ve toprak ve ateş tabiatlı tabii doğal olarak da. Çünkü Oğlak toprak, Yay ateş burcudur. Sıcak kuru bir yapıdaymış Buselik makamı. Öğleden sonra böyle ikindi zamanı çok etkisi varmış. Kan dolaşımı, karın bölgesi, kalça, uyluk ve bacak bölgelerinde çok etkiliymiş. Kulunç ve bel ağrısı ve tansiyon rahatsızlıklarında da çok büyük faydaları varmış. Kuvvet ve başarı duygusu veriyormuş. Akıl hastalıklarına etkili olduğu konusunda da aslında çok önemli bilgiler varmış. En eski makamlardanmış Buselik makamı da. Güzel yazma ve söyleme yeteneği anlamına gelen Ebu Selik kelimesinden geldiği söyleniyor araştırmalarıma göre. Rast makamı bu tedavi değeri yüksek olan 4 esas makamdan biriymiş. Bir kere başa ve göze, soğuk organlar olan o kemikler, beyin ve yağlara, kaslara çok etkiliymiş. İnsana sefa, neşe, iç huzuru ve rahatlık veriyormuş. Sonra rast makamı akıl hastalıklarına, yani nevrotik olan durumlarda da iyiymiş. Felç durumlarına çok iyiymiş. Düşük nabzın yükselmesine mesela yardımcı oluyormuş. Özellikle çocuk bünyesinde nem hakim olduğu için bu sebeple oluşan dengesizlikleri, çocuklardaki o dengesizlikleri de düzeltiyormuş. Sonra bu fazla uyumayı engelliyormuş. Yani sürekli uyku sorunu olanlarla dikkat edilebilir mesela. Spazm çözücü özelliği nedeniyle de spastik ve otistik hastalıkların tedavisinde de kullanılıyormuş. Rehavi makamı terazi burcu üzerinde çok etkiliymiş. Rüzgar tabiatlıymış. Sıcak ve kuru. Seher zamanı ve ikindi ile yatsı arasında çok etkiliymiş. Aslında bir yerde Aslan Burcu'nu da ilgilendiriyor. Terazi ve aslanları da ilgilendiriyor. Güneş ve pazar günüyle çok ilgiliymiş. Yani pazar günü dinlenmesinin çok daha özel ve güzel olduğuna bahsetmişler. Mesela işte sağ omuz, baş ağrısı, burun kanamaları, işte ağzın çarpılması ve balgamlarla gelen balgamsı hastalıklara, akıl hastalıklarına çok faydalıymış Rehavi makamı. Bir kere doğuma çok yardımcı olurmuş. Hamile hanımların Rehavi makamını dinlemesi güzel olabilir.
Göğüs ve mide, yan böğürler, basenler, bunlarda da çok faydalıymış. Bir kere sonsuzluk ve yer çekiminden kurtulma duygusu veriyormuş. Bu çok güzel bir şey ya, çok güzel bir şey. Hüseyni makamı akrep ve kova burçlarına çok iyiymiş. Çünkü bunlar da su tabiatlı, Satürn etkili. Her ikisinde de Satürn etkilidir. Nemli ve sıcak. Ve burada sabah ve gün ağarırken çok etkiliymiş. Sabahla öğlen arası etkisi bunun çok daha fazlaymış. Cumartesi çok özel günüymüş bu makamın dinlenmesinde. Hüseyni makamı cumartesi günü dinlenmesinin daha özel ve güzel olduğundan mesela bahsetmişler. Güzellik, iyilik, sessizlik, rahatlık verirmiş ve bunun ferahlatıcı bir özelliği varmış. Özellikle kalp hastaları, karaciğerle, ruhların sıkılmasıyla alakalı bu durumları işte daha rahatlatıp bu sıkıntılı durumları yok edermiş. Midenin hararetini giderici bir özelliği de varmış. Mesela ateşle gelen nöbetler, hani böyle ateşlendiğiniz zaman bir nöbet geçirirsiniz ya, işte o zaman da ve bu da sol omuzda çok etkiliymiş Hüseyni makamı da. Evet, sıtma hastalığının tedavisinde de çok faydalıymış. Barış duygusu verirmiş. İç organlarda çok fazla etkiliymiş. Tabiat ile birleştirirmiş insanı, daha doğrusu doğayla. İçinde kendine olan böyle güven ve kararlılık duygusu vermesi kadar güzel bir şey yok. Bundan dolayı da zaten otistik ve spastik hastalara da çok faydalıymış ve bu da çok eski makamlardan biriymiş. En az 6 asırlık olduğu söyleniyor. Yani kalp, karaciğer ve mide için gerçekten çok faydalı bir makam. Hicaz makamı Yay burcuyla alakalı, o yüzden de ateş tabiatlıymış. Bunun da Jüpiter bağlantısı, özellikle Yay burcundan düşünecek olursak, yatsıdan sabaha kadar olan zamanda etkisi fazlaymış. Bu da kuru soğuk sebeple hastalıklar için. Yani neydi? Kemikler, beyin, işte çocuk hastalıklarının tedavi edilmesinde tamamlayıcı olarak. Mesela ürogenital sistemde de, böbreklerde de etkisinin çok fazla olduğu görülmüş. Göğüs bölgesi aslında önemli etki alanlarından da biriymiş. Düşük nabız artımını aslında yükseltirmiş. Böyle daha alçak gönüllülük duygusu veriyormuş. En eski makamlarından biri Zengüle ve Zirgüle makamları ile çok yakınlık gösterirmiş Hicaz makamına. Aslında Hicaz da Arabistan'daki Hicaz bölgesinden adını da almış, oralardan çıktığı için. Nihavent makamı Oğlak Burcu, gene Yay burcuyla alakalı. O yüzden işte böyle Satürn ve Jüpiter. Bu da ne oluyor? Toprak ve ateş tabiatlı oluyor. Bu da sıcak ve kuru bir yapı veriyor.
Ve Nihavent makamı öğleden sonra, yani ikindi zamanında etkisi fazla oluyormuş. Sarı safra gündüz tabiatlıymış zaten öğleden sonra ikindi vakti denilmesinden belli oluyor. Kan dolaşımını, karın bölgesini, kalça, uyluk ve bacaklar bölgelerinde çok etkiliymiş. Yani ayak bacak ağrılarında çok rahat kullanılabilir. Kulunç, bel ağrısı ve tansiyon rahatsızlıklarında da çok faydalıymış. Kuvvet ve barış duygusu veriyormuş. Akıl hastalıklarında da çok etkili olduğu konusunda çok önemli bilgiler varmış. Uşak makamı, işte dedim ya daha önce de, balık burcuyla alakalı, bu benim makamım, sürekli dinliyorum. Su tabiatlı, daha böyle soğuk da olsa nemli, Jüpiter mesela. Kuşluk vaktine kadar gün batımında ve perşembe günleri etkisi çok daha fazla oluyormuş. Bu balgam özellikle gece ve diş ağrılarıyla çok bağlantılıymış. İşte kalp, ayak rahatsızlıkları, bunlarda da çok faydalıymış. Gülme, sevinç, kuvvet ve böyle daha böyle kahramanlık duyguları veren bir makam. Çocukların bütün organlarını aslında etkileyen ve büyük insanlarda görülen ayak ağrılarına faydası olduğu zaten ben bu makamları dinleyip de ağrılarımın geçtiği zaman çok net anlayıp da araştırmıştım. İnsana uyku ve böyle istirahate geçme vakti, bir gevşeme hissi veriyor. Isfahan makamı İkizler Burcu ve Yengeç Burcu'yla çok alakalı. Hava tabiatlı, İkizler hava, Yengeçte su, su bağlantısı da var o yüzden. Bu yüzden soğuk ve nemli. Bu da balgamla ilgili, daha böyle gece karakterli olduğu için gece saatlerinde okunması önemli. Pazartesiyle mesela bunu da bağdaştırıyorlar. Ateşli hastalıkların da vücudu koruyucu bir özelliği varmış. Özellikle ense, boyun, omuzlar ve sol dirsek için çok etkiliymiş. Güven hissi, uyum sağlama, hareket yeteneği, ne bileyim böyle işte zihin açıklığı, gönül yenileme, düzgünlük verme, zekayı açma, işte böyle hatıraları tazeleme gibi özelliği varmış. Bu da çok eski makamlardan biri, en az 7 asırlık bir makammış. Neva makamı Kova ve Oğlak Burcu, yani biraz da Satürn etkili, hava tabiatlı, safrayla alakalı, kuşluktan ikindiye kadar olan zamanda mesela çok etkisi var. Göğsün sağ tarafına, böbreklere, omurilik, kalça ve uyluklarda çok etkisi varmış. Üzüntüyü gideren ve lezzet veren, yani insanın içine lezzet veren, gönül okşayan bir makam olarak da aslında bilinirmiş. Kötü fikirleri kovduğu için cesaret ve iyiliği aslında hareketlendiriyormuş. Bir kere bu gönül sevincini oluşturduğu en eski makamlardan biri, Ve çocuklardan tutun da kadın hastalıklarına kadar etkisi ve tedavisi çok yüksek. Irak makamı Boğa burcuyla Venüs'le bağlantılıymış. Tabii boğa toprak, o yüzden böyle daha toprak tabiatlı, kuşluk ve ikindi vakti etkili olan bir durum. Ve bu da kara safra ile alakalıymış. Karakteri dişiymiş ve cuma günleri ve geceleri biraz daha etkisi fazla oluyormuş. Menenjit, beyin ve akıl hastalıklarında çok faydalıymış. İşte omuz, kol, özellikle sol kol ve ellerde çok etkiliymiş. Başın üst tarafına etkisi belirtilmiş. Daha böyle lezzet verirmiş. Düşünce ve kavrama konusunda çok etkiliymiş. Mesela bunu dinlediğinizde içinizdeki korkuların azaldığını fark edermişsiniz. Saldırganlığı önleyen ve dedik ya aslında bütün makamlarda bu var ama bu da nevrotik hastalıkların tedavisinde çok etkiliymiş ve aslında bütün makamlar çok eski. Bu da nereden bakarsanız 7 asırlık bir makammış ve spiritüel tesiri çok fazlaymış. Evet, Büzürük makamı adı bir garip, Aslan burcunda ve ateş tabiatlı, tabii ki güneşle alakalı. Bu da ne yapıyor? Sıcak ve kuru bir tabiatlı yapıyor. Kuşluk vaktine kadar çok etkili olduğu söyleniyor. Bu da dişi karakterde ve geceleri aslında çok daha etkiliymiş. Merkür'le de bağdaştırıyorlar ve çarşamba günü bunun günü olduğunu söylüyorlar. Zihni temizleyen, vesvese ve korkuyu def eden güzel bir makam. Fikre yön veriyor daha doğrusu. Kulunç ve beyin hasarlarıyla ortaya çıkan şiddetli zararlara, hastalıklarda aslında çok yararlıymış. Çünkü insanın bedenine güç kazandırıyormuş ve boyun, boğaz, göğüs, ciğer, kalp, yan böğürler, bu basenlerle alakalı çok etkiliymiş mesela. Zengüle makamı bu Başak Burcu ve Terazi, doğal olarak da Venüs etkisi altında. Tabii toprak Başak'tan kaynaklı. Gün batımından sonra etkiliymiş. Teraziden ötürü de havayla bağlantılıymış. Aslında cuma günleriyle ilişkisi daha, yani cuma günleri okunması çok daha etkili olduğu belirtiliyor. Kalça eklemleri ve bacak içleriyle çok alakası varmış. Kalp hastalıklarına, menenjite, beyin hastalıklarına, nevrotik hastalıklara da iyiymiş. Beyin hastalıkları ve ruh hastalıkları tedavisi için mide ve karaciğer ateşini mesela yok ediyormuş. Ve bu makam hayal ve sır telkin ediyor, düşünebiliyor musunuz? Uyku veriyor ve masal duygusu veriyor.
Ve bu nereden gelmiş biliyor musunuz? Zengüle, çıngırak, pul, def, işte ta Farsçadan, buralardan gelmiş. Evet, son makamımız Refkent makamı. Bu da Yengeç burcuyla ve su tabiatlı tabii ki uyku veren bir etkisi var. Daha böyle gündüz bağlantılıymış ve bunun da günü çarşambaymış mesela. Sırt, mafsal ağrıları ve kulunca çok faydalıymış. Beyinle ilgili işte bu felç, ağız çarpılması, kalp, ciğer, göğüs, kalça, bu da mesela sağ omuzda çok etkiliymiş ağrılarına. Bulunduğu, dinlendiği ortamın neşesini arttırırmış. Böyle bir derinlik duygusu verirmiş. Ve Zirefkent ne demekmiş biliyor musunuz? Farsça'da yatak anlamına geliyormuş ve 8. asırdan önceye ait olan çok eski makamlardan biri. Evet, dilim döndüğünce size bu makamlarla ilgili, daha doğrusu kendi deneyimlediğim bazı deneyimlerimle alakalı araştırmalarımı anlatmaya çalıştım. Bu konularla alakalı daha fazla, daha güzel bilgileri ve deneyimleri yaşayanlar varsa lütfen ve lütfen yazsınlar, yorumlara da yazsınlar, bana da bilgi versinler. Hep beraber öğrenelim, büyüyelim ve gelişelim diyorum. Evet, sizi seviyorum. Beni lütfen sevin, sevmeyenlere zorla sevdirin. <laughs> Abone olmayı unutmayın, beğeni atmayı unutmayın ve yorumlarınızı da bekliyorum. Sizi seviyorum. Tekrar farklı bir videoyla görüşmek üzere.